Bu takımda kendimi gerçekten çok önemli hissediyorum. Bu cümleyi söyleyen Arda Güler'in sesi titriyordu. yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş gece yarısı. Santiago Bernabeu'da basın toplantısı. Arda az önce Man of the Match ödülü almıştı. Elinde hala o ödül vardı. Ve şimdi konuşuyordu. "Bana inanan hocam Xabi'ye teşekkür ederim." O cümle dostlarım. O tek cümle. Tüm İspanya'yı duygulandırdı. Türkiye'yi ağlattı, sosyal medyayı salladı. Çünkü o cümlede çok şey vardı. Minnettarlık vardı. Sadakat vardı. Samimiyet vardı. Ve en önemlisi dostlarım, bir hocanın oyuncusuna verdiği güvenin ne kadar değerli olduğunu gösteriyordu. Xabi Alonso üç gün önce Arda için Özil ve Guti karışımı demişti. Ve bu gece Arda sahada bunu kanıtlamıştı. yüzde doksan yedi pas, yedi kilit pas, Man of the Match. Ama asıl konuşulan Arda'nın o açıklamasıydı. Bu videoda size o basın toplantısında neler yaşandığını, Arda'nın hangi kelimeleri seçtiğini ve bu açıklamanın neden herkesi ağlattığını anlatacağım. Çünkü bu sadece bir teşekkür konuşması değildi dostlarım. Bu bir aşk ilanıydı. Bir hocanın oyuncusuna, bir oyuncunun hocasına duyduğu güvenin ve sevginin ilanıydı. yirmi üç Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba gecesi saat yirmi üç otuz. Real Madrid'in basın toplantı salonu. Kameralar hazırdı. Gazeteciler yerlerini almıştı. İspanyol basını, Türk gazeteciler, uluslararası medya. Herkes Arda Güler'i bekliyordu. Çünkü bu sıradan bir basın toplantısı değildi. Arda az önce Juventus maçında Man of the Match seçilmişti.
yüzde doksan yedi pas isabet oranıyla, yedi kilit pasla, yüzde yüzde dribling başarısıyla inanılmaz bir performanstı. Ve herkes onun ne söyleyeceğini merak ediyordu. Kapı açıldı, Arda içeri girdi. Elinde Man of the Match ödülü vardı. Yorgun görünüyordu ama mutluydu. Masaya oturdu. Mikrofona yaklaştı. Gazeteciler sorularını hazırlamıştı. Ama Arda konuşmaya başladığında herkes sustu. Çünkü onun sesinde farklı bir şey vardı. Duygu vardı, samimiyet vardı, gerçeklik vardı. İlk kelimeler çok önemliydi dostlarım. "Bu takımda kendimi gerçekten çok önemli hissediyorum" dedi Arda. Gerçekten kelimesini vurguladı. Çünkü bu sadece bir laf değildi. Bu gerçekten hissettiği bir şeydi. Real Madrid gibi bir kulüpte kendini önemli hissetmek kolay değildi. Çünkü orada dünya yıldızları vardı. Vinicius Junior, Kylian Mbappe, Jude Bellingham. Ama Arda önemli hissediyordu kendini. Çünkü Xabi Alonso ona güveniyordu. Sonra o cümleyi söyledi dostlarım. O herkesi ağlatan cümleyi. "Bana inanan hocam Xabi'ye teşekkür ederim. Bana inanan" dedi. Sadece oynatan değil, sadece şans veren değil, inanan dedi. Bu çok güçlü bir kelimeydi dostlarım. Çünkü futbolda güven her şeydi. Bir oyuncu hocasının güvenini hissettiğinde başka oynar. Daha özgür oynar. Daha yaratıcı oynar. Daha cesaretli oynar. Salondaki gazeteciler birbirine baktı. Bazılarının gözleri dolmuştu. Çünkü bu sadece bir teşekkür değildi. Bu bir itiraftı. Arda, Xabi Alonso'ya ne kadar minnettar olduğunu açıkça söylüyordu. Ve bu samimiyet herkesi etkiliyordu. Arda devam etti. "Gol atmamı ve asist yapmamı isterse beni on numarada oynatıyor" dedi. "Tempoyu kontrol etmemi isterse sekiz numarada oynatıyor" dedi. Bu cümleler çok önemliydi dostlarım. Çünkü Xabi'nin Arda'yı ne kadar iyi anladığını gösteriyordu. Xabi Arda'nın güçlü yönlerini biliyordu. Ne zaman on numara olması gerektiğini biliyordu. Ne zaman sekiz numara olması gerektiğini biliyordu. Bu özel bir ilişkiydi. Hoca ve oyuncusu birbirini anlıyordu. Şimdi size bu ilişkinin nasıl başladığını anlatayım dostlarım. Çünkü bu hikaye çok özel. Arda Güler, Real Madrid'e iki bin yirmi üç yazında gelmişti. on yedi yaşındaydı. Herkes ondan çok şey bekliyordu. Türk Messi diyorlardı. Gelecek vaat ediyordu diyorlardı. Ama ilk sezon çok zorlu geçti. Carlo Ancelotti teknik direktördü. Ancelotti harika bir hocaydı. Efsane bir isimdi. Ama Arda'ya çok az şans verdi. Sadece on maçta oynadı Arda. Çoğu Copa del Rey maçlarıydı. La Liga'da çok az süre aldı. Taraftarlar endişeliydi. Belki de yanlış karar verdik diyorlardı. Belki de henüz hazır değil diyorlardı.
Arda o sezon çok şey yaşadı dostlarım. Sakatlıklar geldi. Kas sakatlığı, menisküs ameliyatı. Uzun süre sahalardan uzak kaldı. Antrenman yapıyordu ama oynayamıyordu. Ve bu çok zordu. Genç bir oyuncu için. Yeni bir ülkede, yeni bir kulüpte, yeni bir dilde. Bazen umutsuz oluyordu. Belki de başaramayacağım diye düşünüyordu. Belki de Real Madrid benim için çok büyük diye düşünüyordu. Ama Arda vazgeçmedi dostlarım. Çalıştı. Her gün çalıştı. Antrenman yaptı. Fizik tedavi gördü. Güçlendi. Hem fiziksel hem mental olarak güçlendi. Ailesine telefon ediyordu. Annesi destek veriyordu. Baban da böyle zorluklar yaşadı diyordu. Ama vazgeçmedi diyordu. Sen de vazgeçme diyordu. Ve Arda vazgeçmedi. iki bin yirmi beş yazında her şey değişti dostlarım. Carlo Ancelotti ayrıldı Real Madrid'den. Takım şampiyonluk kazanmıştı ama başkan Florentino Perez değişiklik istedi. Ve Xabi Alonso'yu getirdi. Xabi Alonso Real Madrid efsanesiydi. Oyuncu olarak orada yıllar geçirmişti. Şampiyonluklar kazanmıştı. Sonra teknik direktörlüğe geçmişti. Bayer Leverkusen'de mucizeler yaratmıştı. Şimdi Real Madrid'e dönüyordu. Ama bu sefer teknik direktör olarak. Xabi geldiğinde ilk yaptığı şeylerden biri Arda ile konuşmak oldu. Arda'yı odasına çağırdı. Arda gitti. Biraz gergiliydi. Çünkü bilmiyordu ne olacağını. Belki de Xabi onu istemiyordu. Belki de kiraya gönderecekti. Ama Xabi'nin söyledikleri çok farklıydı dostlarım. Otur dedi Arda'ya. Rahat ol dedi. Ben seni izledim dedi. Geçen sezonki tüm maçlarını izledim dedi. Az oynadın biliyorum dedi. Ama ne zaman oynadıysan gördüm dedi. Sen özel bir oyuncusun dedi. Sen benim için çok önemlisin dedi. Bu sezon seninle çok şey yapacağız dedi. Arda inanamıyordu dostlarım. Bir teknik direktör ona böyle şeyler söylüyordu. Ona inanıyordu. Ona güveniyordu. Bu Arda için çok önemliydi. Çünkü bir yıldır bunu bekliyordu. Birinin ona inanmasını bekliyordu. Xabi devam etti. Sen on numarada oynayabilirsin dedi. sekiz numarada oynayabilirsin dedi. Seni oyuna göre kullanacağım dedi. Bazen gol atan Arda olacaksın dedi. Bazen oyun kuran Arda olacaksın dedi. Ama her zaman önemli olan Arda olacaksın dedi. Bana güven dedi. Ben sana güveniyorum dedi. O konuşmadan sonra Arda başka biriydi dostlarım. Artık kendine inanıyordu. Bir hoca ona güveniyordu.
Ve o bu güveni boşa çıkarmayacaktı. Yaz hazırlığında çok çalıştı. Özel antrenör tuttu, fizyoterapist çalıştı. Beslenme uzmanıyla çalıştı. sekiz kilogram kas kütlesi kazandı. Artık daha güçlüydü, daha dayanıklıydı, daha hazırdı. Sezon başladığında Xabi sözünü tuttu. Arda'yı düzenli oynatmaya başladı. Bazen on numara, bazen sekiz numara. Ama hep önemli pozisyonlarda, hep takımın beyni olarak. Ve Arda hep iyi oynadı. Her maç katkı sağladı. Goller attı, asistler yaptı. Takımı öne taşıdı. Eylül ayında La Liga'nın yirmi üç yaş altı ayın oyuncusu seçildi. Ekim ayında Getafe maçında asist yaptı. Mbappe'ye. Maçı kazandırdı. Ve şimdi yirmi üç Ekim'de Juventus maçında Man of the Match olmuştu. Her şey Xabi'nin dediği gibi oluyordu. Arda gerçekten özel bir oyuncuydu. Ve Xabi ona inanmıştı. İşte bu yüzden dostlarım, o basın toplantısındaki sözler çok önemliydi. "Bana inanan hocam Xabi'ye teşekkür ederim" demişti Arda. Bu sadece bir laf değildi. Bu bir gerçekti. Xabi gerçekten Arda'ya inanıyordu. Ve Arda bu inancı sahada gösteriyordu. Basın toplantısında gazeteciler sorular sormaya başladı. Bir İspanyol gazeteci sordu. Arda, bu performansın sırrı ne? Arda düşündü. Sonra cevap verdi. "Hocam bana özgüven veriyor" dedi. "O bana güvendiği için ben de kendime güveniyorum" dedi. "O beni anlıyor" dedi. "Ne zaman ne yapmam gerektiğini biliyor" dedi. "Bu çok önemli" dedi. "Bir oyuncu için hocasının güveni her şey" dedi. Bir Türk gazeteci sordu. Arda, sezon başında hedeflerin neydi? Arda gülümsedi. "Hedefim oynamaktı" dedi. "Geçen sezon az oynadım" dedi. "Bu sezon daha fazla oynamak istiyordum" dedi. "Ve Xabi Hoca bana bu şansı verdi" dedi. "Şimdi hedefim takıma yardımcı olmak" dedi. "Şampiyonluklar kazanmak" dedi. "Xabi Hoca ile birlikte büyük işler yapmak" dedi. Bir başka gazeteci sordu. Arda, Xabi Alonso seni üç gün önce Özil ve Guti ile karşılaştırdı. Bu baskı yaratmadı mı? Arda bu soruya çok düşündü dostlarım. Çünkü bu önemli bir soruydu. Özil ve Guti Real Madrid efsaneleriydi. Onlarla karşılaştırılmak büyük baskıydı. Ama Arda çok güzel cevap verdi. "Tabii ki baskı var" dedi. "Ama bu güzel bir baskı" dedi. "Çünkü hocam bana güveniyor" dedi. "O beni o isimlere layık görüyor" dedi.
Ben de sahada bunu kanıtlamaya çalışıyorum dedi. Özil ve Guti gibi olmak istiyorum dedi. Onlar gibi Real Madrid efsanesi olmak istiyorum dedi. Ama şimdilik adım adım ilerliyorum dedi. Hocamın güvenini boşa çıkarmamaya çalışıyorum dedi. Bu cevap çok olgundu dostlarım. Arda hem baskıyı kabul ediyordu hem de alçak gönüllüydü. Büyük hedefleri vardı ama ayakları yere basıyordu. İşte gerçek yıldızlar böyle davranır dostlarım. Basın toplantısı bittiğinde gazeteciler alkışladı Arda'yı. Bu çok nadirdi. Gazeteciler genelde alkışlamazdı. Ama Arda'nın samimiyeti onları etkilemişti. Sözleri duygularını kazanmıştı. Arda ayağa kalktı. Teşekkür etti. Ve çıktı. Koridorda Xabi Alonso bekliyordu. Arda'yı görünce gülümsedi. Nasıldı diye sordu. İyi geçti dedi Arda. Seninle ilgili çok güzel şeyler söyledim dedi. Xabi güldü. Duydum dedi. Teşekkür ederim dedi. Sonra ciddi oldu. Arda dedi. Ben sana gerçekten inanıyorum dedi. Bu sadece laf değil dedi. Sen çok özel bir oyuncusun dedi. Bundan sonra da sana güvenmeye devam edeceğim dedi. Arda başını salladı. Ben de sizi hayal kırıklığına uğratmayacağım dedi. Söz veriyorum dedi. İkisi orada durdular birkaç saniye. Hoca ve oyuncusu birbirlerine bakıyorlardı. Kelimeye gerek yoktu. Her şey gözlerinde okunuyordu. Güven, saygı, sevgi, bağlılık. O gece İspanya medyası Arda'nın açıklamalarını manşet yaptı dostlarım. Marca gazetesi yazdı. Arda'dan Xabi'ye aşk ilanı. A S gazetesi yazdı. Bana inanan hocam. El País yazdı. Güven ilişkisi Real Madrid'i güçlendiriyor. Sport gazetesi yazdı. Arda ve Xabi'nin özel bağı. Türk medyası da büyük ilgi gösterdi, paylaşıldı. Sosyal medya patladı. Twitter'da trending topic oldu. Xabi bana inanıyor hashtag'i açıldı. İnsanlar o sözleri paylaşıyordu, yorumluyordu, duygulanıyordu. Çünkü o sözler evrenseldi dostlarım. Sadece futbol değildi. Hayattı. Herkes hayatında birisinin kendisine inanmasını ister. Bir hocanın, bir patronun, bir ebeveynin, bir arkadaşın. Ve birisi bize inandığında güçleniriz. Özgüvenir. Başarırız. Arda'nın hikayesi buydu işte dostlarım. Bir yıl önce umutsuzdu. Az oynuyordu. Sakatlıklar yaşıyordu. Şüpheler vardı. Ama Xabi Alonso geldi. Ona inandı. Ona güvendi. Ona şans verdi. Ve Arda parladı. Man of the Match oldu. İstatistikler kırdı. Real Madrid'in önemli oyuncusu oldu. Xabi Alonso'nun Arda'ya verdiği güven sadece Arda'yı değiştirmedi dostlarım. Takımı da değiştirdi. Çünkü diğer genç oyuncular gördü. Hoca gençlere güveniyor dediler. Hoca şans veriyor dediler. Biz de çalışırsak biz de oynayabiliriz dediler. Bu takım kültürünü olumlu etkiledi.
Ve taraftarlar da gördü dostlarım. Real Madrid sadece yıldız transfer yapmıyor dediler. Gençlere de şans veriyor dediler. Arda gibi yeteneklere güveniyor dediler. Bu kulübü daha da sevdiler. Şimdi size Xabi'nin neden Arda'ya bu kadar inandığını anlatayım dostlarım. Çünkü Xabi sadece Arda'nın yeteneğini görmüyordu. O Arda'nın karakterini de görüyordu. Çalışkanlığını görüyordu. Alçak gönüllülüğünü görüyordu. Takım için fedakarlık yapmasını görüyordu. Öğrenmeye açık olmasını görüyordu. Xabi bir röportajda şunu demişti. Arda sadece yetenekli değil dedi. O aynı zamanda çok zeki dedi. Futbol zekası çok yüksek dedi. Oyunu okuyor dedi. Doğru kararları veriyor dedi. Ve en önemlisi takım için oynuyor dedi. Kendi golünden çok takımın golü onu mutlu ediyor dedi. İşte bu yüzden ona güveniyorum dedi. Bu sözler çok önemliydi dostlarım. Çünkü Xabi sadece Arda'nın ayaklarına bakmıyordu. O Arda'nın kafasına bakıyordu. Kalbine bakıyordu. Ve orada özel bir şey görüyordu. Gelecek hafta Real Madrid Liverpool'a gidecek dostlarım. Anfield'da oynayacaklar. Çok zor bir maç olacak. Kop tribünü dünyanın en zor tribünlerinden biri. Ama Arda hazır. Çünkü Xabi ona güveniyor ve Arda Xabi'nin güvenini boşa çıkarmayacak. Bu hikaye henüz bitmedi dostlarım. Bu sadece başlangıç. Arda ve Xabi'nin hikayesi daha yeni yazılıyor. Daha nice Man of the Match ödülü gelecek. Daha nice goller gelecek. Daha nice şampiyonluklar gelecek. Ama o basın toplantısındaki sözler her zaman hatırlanacak. Bana inanan hocam Xabi'ye teşekkür ederim. Bu sözler bir ilişkinin temeliydi. Güven, inanç, sadakat, sevgi. Ve işte bu yüzden o sözler herkesi ağlattı dostlarım. Çünkü o sözler samimiydi, gerçekti, yürekten geliyordu. Arda rol yapmıyordu. O gerçekten Xabi'ye minnettardı. Gerçekten onun güvenine değer veriyordu. Ve bu samimiyet herkese dokunuyordu. Bu video sizi etkilediyse beğenmeyi unutmayın dostlarım. Yorumlarda Arda'nın açıklamaları hakkında ne düşündüğünüzü yazın. Siz de hayatınızda size inanan birileri var mı? Onlara teşekkür ettiniz mi? Paylaşın bizimle. Ve Arda'nın daha fazla hikayesini görmek için kanala abone olmayı unutmayın. Çünkü sıradaki videoda size Liverpool maçı öncesi Xabi ve Arda'nın özel antrenmanını anlatacağım. O antrenman sırasında neler konuştular? Xabi Arda'ya ne öğretledi? Nasıl hazırlandılar? Tüm detaylar sıradaki videoda. Arda yalnız değil dostlarım. Xabi yanında, Real Madrid yanında, Türkiye yanında ve biz de yanındayız.